Merhabalar, ben gayrimenkulcunuz. Bugün İstanbul Esenyurt'tayız. 3+1 cadde üzeri daireleri tanıtmak için buradayız. Şu an Esenyurt Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Ufuk Caddesi üzerindeyiz. Burada bulunan 3+1 dairelerimizi tanıtmak için buradayız. Bina girişimiz caddeden bu şekilde. Binaya girmeden önce şöyle oturma kamelyası var. Bahçesini de çekeyim ufaktan. Oturma kamelyası var. Öne açık bir yer. Güzelyurt metrobüs istasyonuna 10 dakika yürüme mesafesinde. Okullar, camiler, alışveriş merkezleri her yere yakın. Aynı zamanda asansörlü binamız. Dairemizin girişindeyiz. Dairemiz 3+1, geniş mutfaklı, geniş odaları olan, tuvalet ve banyosu ayrı olan gayet güzel bir daire. Girer girmez hemen sol tarafımızda ebeveyn yatak odası bizi karşılıyor. Gayet geniş, ferah ve önü açık bir oda. Odanın yan tarafı oturma salonu. Oturma salonundan balkona çıkış var. Gayet önü açık, ferah. Ve mutfağımızdayız. Mutfağımız da gayet geniş, kullanışlı ve gayet iyi işçilik yapılmış pozisyonda. Daha sonra ikinci yatak odamız. Tekrar sağ tarafımızda WC'si. WC'nin yan tarafı <clears throat> yine banyo. Tekrardan sol tarafta yine bir çocuk odası mevcut. Diğer cephedeki daireye geçiyorum. Oranın odaları vesaire aynı olduğu için direkt ve oturma odası.
Oturma odasının gayet ferah. Her tarafı açık. Mükemmel bir balkon var. Balkon kapısını açamadığım için camdan çıkış yapıyorum. Wow. Gerçekten müthiş. 3+1 daireler. Geniş, havadar. Önü asla kapanmaz. Cadde üzeri. Metrobüs durağına yürüyerek 10 dakikalık mesafede. Bahçesi ve kamelyası olan mükemmel bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Yerinde görmenizi mutlaka tavsiye ederim.